Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi. Son bölüm. Bölüm dört. Son Savaş. Beni bırakmanı emrediyorum. Seni bırakamam. Çünkü patronun maaşıma zam yapacak. Kim lan senin patronun? Hulk tabii ki de. İki yüzlü. Koruma. Bana öyle konuşma. Bak. Sana bir teklifte bulacağım. Sana Wonder Woman'ı ayarlayacağım. Ne dedin? Sana Wonder Woman'ı ayarlayabilirim. Askerlik arkadaş. Kankamdır. Emir D C'den Adalet Birliği'nde kadrodayım. Sana ayarlayabilirim Wonder Woman'ı. O da senin gibi güçlü erkeklerden hoşlanır. Cidden mi lan? Salak. Kandırıyor lan sana. Rüşvet veriyor. Tamam efendim. Sen buna niye uyuyorsun ki? Adam bak güçlü. Akumalar beni. Ha. Uğur böceği. Hmm. Bunu neden sevdiğin belli. Çok tatlı. Mayura. Layla. İyi tutun bunu. Kaçmasın. Ona dokunursan seni yok ederim. Önce Mayura'yı kalbini söker, ondan sonra seni kedi krizimle yok ederim. Layla'yı da en fazla öldürürüm. Ha. Sen kimliğini bilmediğini mi sanıyorsun? Adrian. Ben Adrian değilim. Ha. Sen kimsin asıl Alpmolk? Sürekli bizden kaçtığına göre çirkinin tekisindir ya da korkan. Korkaksın sen. Ha. Ne, Mayura kimlikleri Nuru, kara kanatlar kapansın. Duso, tüyler kapansın. Baba? Devril Agref saf olmuş. Tanrı'da ortağı Natalie, sekreteri Natalie miymiş? Hı. Yani öyle. Ha. Kimliğim Layla sayesinde kimliğini öğrenebildim. Zaten Lolfina bana çok yardım etti. Heh. Kara kedinin yüzü elime geçti. Bunu neden yapıyorsun ki? Dünyaya getirmek tek kadar kötü olduğunu bilmiyordum. Dünyaya getirmek mi? P. Süper kahraman. En sıkıcı replik. Klasik hem. Dünyaya getirmek mi? P. Almos dünyaya getirmek derdim yok. Anneni geri getirmek. Ölümden hem de. Ne? Bunu iyiliğimiz için yapıyorum. Edrim dinleme. Şimdi bunun bedeli olduğunu sen de biliyorsun bunun. Bunun bir bedeli var. Annem böyle bir şeyin olmasını hiçbir zaman istemezdi. İstemek mi? Ha. Tek istediği şey mu zaten hepsi tavus kuşu mucizesinin yüzünden. O ve şapşal eski mucize gardiyanı yüzünden o tavus kuşu mucizesi kırık mıydı? Onu onarmaya başladım ama anneni iyileştirmenin bir yolu yok. Ama mucizelerdeki kara kedinin yok etme gücü ve Uğur Böceği'nin yaratım gücüyle İs- İstediğim şeyi var etme şans. Dileğimle istediğim şeyi yaratabileceğim. Hmm. Şimdi küpeleri alalım. Ne oluyor? Acayip durum alarmı gibi. Birisi kraliçe arıyı mı çağırdı? Kraliçe arı mı? Kara kurt. As mister Fix. Ej Lady Ejder. Kaptan Kaplumbağa. Pegasus. Rina Rouge. E, evet, bunlar nasıl? Ya! Hiçbir oynatamıyorum. Enerji noktasından vurdum. Sizler nasıl? Ben hepsini ben çağırdım. Kimliklerini bilmek kolay oldu. Artık kimliklerini biliyorlar. Bize söylemesin Edeyim ha. Bu, ben de neden bu devlet ortadan kayboluyor diyordum. Sen de de. Hadi biraz talk mı dövelim. Lila ve Uğur böceğinden kurtul. Tamam. Tusu. Tüyleri. Nuru, kara kanatlar. O Lady'm ne yapacağını biliyorsun. Hı. Hay. Ay ya. Efendim kaçmamız lazım. Kaçmayacağım. O kullanılacak birisi vardır. Daima bir şey hesaba katamadın değil mi? Uğur böyle. Ha. Dalın. Kaçmamız lazım. Mayura. Anlıyorum efendim. Pes et Hulk Mulk. Adalet lütfen. Benim için. Ha. Bunu anlamayacaksın değil mi? Üzgünüm Mayura ama seni satmam lazım. Aa! Adios kara kedi. Ha! Eyvah kaçırdık. Şimdi ne olacak? Devam edecek. Son.